Behlül Dâna bir gün Halife Harun Reşit'ten bir görev ister. Harun Reşit de ona çarşı pazar ağalığını teklif eder. Bunu kabul eden Behlül hemen işe başlar. İlk olarak bir fırına gider. Birkaç ekmeği alıp tartar. Fakat hepsi normal gramajından eksik çıkar. Bunun üzerine Behlül Dâna fırıncıya sorar. Hayatından memnun musun? Geçinebiliyor musun? Çoluk çocuğun, ailen, huzurun iyi mi? Ancak fırıncı bütün sorulara olumsuz cevaplar verir. Memnun olduğu hiçbir şey yoktur. Behlül Dâna bir şey demeden oradan ayrılır ve bir başka fırına gider. Orada da birkaç ekmek tartar. Fakat bu fırında ekmekler olması gereken ağırlıkta gelir. Bunun üzerine Behlül Dâna aynı soruları bu fırının sahibine sorar. Fırıncı sorulan her soruya olumlu cevaplar verir. İşlerinin yolunda gittiğini, aile huzurunun çok iyi olduğunu söyler. Behlül Dâna Hazretleri oradan da ayrılıp doğru Harun Reşid'in huzuruna çıkar ve kendisinden yeni bir vazife ister. Harun Reşit şaşkınlıkla, "Behlül, az önce bir vazife almıştın, ne çabuk bıraktın" der. Behlül Dâna Hazretleri sebebini şöyle açıklar. Sevgili Harun, çarşı pazarın ağası varmış. Daha ben oralara gitmeden fırıncılara varmış, ekmeklerini tartmış, işlerini değerlendirmiş, herkese de hak ettiği karşılığı ödemiş. Anlayacağın Harun, bana ihtiyaç kalmamış.